Tatil sezonu ve kredi kartı kullanımı pazara ilgiyi düşürdü. Pazardaki fiyatların yanı sıra ürünlerini satmaya çalışan pazarcılar bu duruma rağmen yeterince ürün satamadıklarını ifade etti. Pazarcılar market fiyatlarının pazar ürünlerinden daha pahalı olduğunu ancak kredi kartı ile alışverişin yaygınlaşmasıyla pazara talebin azaldığını dile getirdi.
bir lira, bir lira. iki kilo değil mi abla?
Kilo.
Evet, menemeni yap, sosunu yap. Buyurun domates, salçalı soslu, menemenlik domates geldi. Buyurun.